Merhabalar, A yüz bir'den aldığımız Aprilla marka saç kesme makinesinin kutu açılımını yapacağız. İki renk seçeneği mevcut. Kırmızı, mavi. Renk seçeneği olarak kırmızı, mavi buradan ayırt edebilirsiniz. Bu kırmızı ürünmüş. Tik koyulmuş. İçini açalım bakalım.
Ömer.
Hepsi, hepsi.
Annem şunu aç. Annem şunu aç baba. Annem.
Ver. Dondur. Evet. Kutumuzdan bir adet tıraş makinesi, bir tane tarak, bir tane saç kesme makası.
Başça. Kolay.
Görüyor musun Ertuğrul?
Hı.
Bir fırça, küçük
Hı.
Kaçan
bir adet fırça. Fırçayı yine içinde kıl falan kaldığında temizlemek için koymuşlar. Bir tane de yağ. İçinden dört adet başlık çıkıyor. Biri on iki milimlik, biri dokuz milim, biri altı milim, biri üç milim. Bir de kendi kendi başlığı var. Kendi başlığı da buradan ayarlamalı. Açma kapama yeri yine buradan. Bataryası yok. Bunlar direkt şarj cihazıyla bağlı. Ondan sonra bir de garantisi var. iki yıllık. Bu şekilde. iki yıl garanti süresi var. Saç kesme makinemiz bu şekilde. Denemeyi de yapacağız birazdan. Aynı zamanda bunu parçaları koymamız için içinde torba da gönderiyorlar. Torba şöyle göstereyim. Bu şekilde. Ürün gayet sessiz çalışıyor. Çok da kesmeyelim. Heh, bu şekilde.